Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hani mühür gibi söz denir ya, öyle bir sözü önümüze koyuyor. Buyuruyor ki, ameli yetersiz olanı soyu kurtarmaz. Men batta'a bihi ameluhu lem yusri' bihi nesebuhu. Bunu <clears throat> hiç unutmayacak şekilde bir kenara yazmak lazım. Ameli yetersiz olanı soyu kurtarmaz. Kimse babasıyla cennete girmez. Kimse soyuyla cennete girmez. Kimse ülkesiyle cennete girmez. Filan yerli olmak, filan topraktan olmak fayda etseydi insana, ameli olmadığı halde, Mekkeli müşrikler İbrahim aleyhisselamın torunları olarak hepsi cennetlik olurlardı. Bir akraba, yakın, baba insana kurtarıcı olsaydı ameli olmadığı halde, Ebu Talip şimdi cennette olurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e maddi olarak Ebu Talip gibi hizmet eden, vefa gösteren, kol kanat geren kimse olmadı. Ama Ebu Talip kurtulamadı. Allah <clears throat> amel istiyor. Amelin yerine kimse babasını gösteremez. Dedelerini gösteremez. Toprağını gösteremez. Bizim ifademizle Anadolulu olmak bir meziyet değil. Orta Doğulu olmak da kurtarıcı değil. Kurtarıcı olan amellerimizdir. Biz <clears throat> ülkelerimizi, soylarımızı ve ailelerimizi yarıştıramayız. Amellerimizi yarıştırırız. Bu yarışta Allahu Teala'nın huzurunda yapılırsa işe yarar. Kendi kendimize ses güzellik yarışması yapar gibi filan amelin yarışını yapamayız. Allah da Celle Celaluhu neye bakıyor? Amel onun gözünde gördüğü şey. O amelin ihlasına bakıyor, şeriata uygunluğuna bakıyor. Demek ki biz ne kadar şeriata uygun iş yapıyorsak, o yaptığımızı da ne kadar ihlas ile yapıyorsak, Allah nazarındaki değerimiz, puanımız odur.
Kendi kendimize şişip balon olmanın bir manası yok. Men batta'a bihi ameluhu lem yusri'a bihi nesebuhu. Ameli yetersiz olanı soyu kurtarmaz. Baban kim olduğu önemli değil. Nereli olduğun önemli değil. Hangi zamanda yaşadığında önemli değil. Ya ne önemli? Allah için neyi ne kadar ihlaslı ve onun şeriatına uygun yaptığın önemli. Bunları becerene ne mutlu. Burada bir çizgi çizmem gerekiyor. O çizgi de şu: şimdi çocukları biz bu ruh ile yetiştirmek zorundayız ama belli bir yaşa kadar çocuk bu boyutta bir yarışı anlamayabilir. Çocuğun çocukça yaşına uygun belli bir seviyeye kadar maddi şeyleri öne çıkarabiliriz. Sen şöyle güzel yaptın, şu yakıştı diyebiliriz. Ama çocuk büyüdükçe çocuğun niyet ve amaçlarını da büyütelim. Mesela baban güzel görsün, baban okuduğunu beğensin diye 5 yaşında çocuğa Fatiha suresini okutturuyoruzdur. Bu normal diyorum. Çünkü çocuk bu hadisteki kaliteyi ve hedefi anlamaz, anlamayabilir de, normal bu. Ama çocuk 15 yaşına geldiği halde hala babası beğensin diye, ağabeyisinden daha iyi okudu olsun diye ona Fatiha okutturamayız. Yani çocuk belli bir düzeyde beşeri rakamlarla yürüsün, bir itirazımız yok. Ama çocuk büyüdükçe bu hadiste bahsedilen hedef de zihninde büyüsün. Biiznillahü Teala. Demek ki soy, ülke, kabile, tanıdık, filanca asla kurtarıcı değil. Burada insanların bir soy gibi, bir nesep gibi gördükleri bir değer daha var. Ona da temas etmem gerekiyor. İnsanlar tarikatlarını, mezheplerini soyları gibi görebiliyorlar. Bu hadisi uyarladığımızda çok rahat deriz ki, senin amelin, zikrin, virdin, ihlasın, şeriata uygunluğun düzgün olmadığı sürece, hele ihlas, seni soyun kurtarmaz diyor ya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ben ondan seni tarikatın da kurtarmaz anlıyorum. Hanefi mezhebinden olman da işe yaramaz. Ebu Hanife ile rahmetullahi aleyh senin aranda vadiler kadar fark var. Sen sadece Ebu Hanife'nin adına nispet etmişsin kendini. Ama onun siyasete bakışı, ticarete bakışı, takvaya bakışı, sabaha kadar namaz kılışı, fıkhı, cihat görüşü, bunlarla hiç alakan yok. Ama tipik bir Hanefi. Sen Hanefi sömürgecisisin. Sen Hanefi sömürgecisisin. Hanefi değilsin. Hanefi Ebu Yusuf'tu rahmetullahi aleyh. Aynı şekilde para için çocuğunla konuşmuyorsun. Bir Allah'ın kuluna merhametin yok. Ama filan tarikattansın. Sen o tarikatın sömürgecisisin. O tarikatın aslı olan Abdülkadir'i rahmetullahi aleyh Ceylani dünyaya sol ayağıyla tekme vurup Allah'a koşmuş bir insan. Sense sömürüde o biçimsin. Para her şeyin önünde. İnsani ilişkiler sıfıra doğru iniyor. Ama filanca Şeyh Efendi'nin bir numaralı adamı. Bu bir sömürüdür. Seni o şeyh kurtaramaz. Peki hani herkes sevdiğiyle beraberdir? Hadis bu. Evet. İspat edilmiş sevgiler sahibiyle beraber yapar. Sahte sevgiler kimseye fayda etmez. Bu hadisi şerifi de bu şekilde bir kenara not etmiş olalım.